Şuradaki hanımefendi arkadaşımıza mikrofonu verelim. Buyurunuz.
Merhabalar hocam, ben Yaren. Geçmişte yaşananlar bugün, pardon hocam, bugünkü benliğimizi nasıl şekillendirir?
Evet, yani bu yine e, psikiyatri psikoloji içinde çok tartışılan bir kavram. E, yani özellikle hayatın ilk üç beş senesinde yaşanan yoksunluklar, eksiklikler, ihmaller ve ihlaller insanın on, bundan sonraki hayatını etki altına alabilir, şekillendirebilir şeklinde bir görüş de var. Ee, ama başka bir görüşte diyor ki insan kaderinin, e, çocukluğunun mahkumu değildir. E, çocukluğunda yaşadığı şeylerin mahkumu değildir. Evet, bazı yoksunluklar, eksiklikler yaşamış olsa dahi ileriki hayatında iyi insanlarla karşılaşarak, iyi insanlarla bir araya gelerek bütün o eksiklikleri telafi edebilir. Yani bir insanın çok erken yaşta annesi babası vefat etmiştir. Ama bir teyze, bir hala, bir amca, bir dayı, bir dede, dede mesela dedeler, anneanneler, babaanneler bazen çok kurtarıcı rol üstlenebiliyorlar. Ona sahip çıkmıştır, ona bütün sevgisini vermiştir, onu hayata bağlamıştır. Dolayısıyla o eksikleri, o eksiklikleri hissetmeden o kişi büyümüştür. Yani hayatın ilk döneminde çok ağır travmatik deneyimlere maruz kalmadıysak, insanların önemli bir kısmı bunları atlatabiliyor. Hatta travma deneyimine maruz kalan insanların üçte ikisi o travmadan güçlenerek çıkıyorlar. Sadece üçte biri travma sonrası stres bozukluğu belirtileri gösteriyor. Burada mesele etrafımızda bize destek olan, bizimle omuz omuza duran insanlar bulabiliyor muyuz? Bizimle aynı gönül hizasında olan, sıkıldığımızda, üzüldüğümüzde bize teselli olabilen insanlar var mı etrafımızda? Bir hayat amacı bulabiliyor muyuz? Ufka baktığımız zaman niye yaşayacağımıza dair bir heves, bir amaç bulabiliyor muyuz? Bütün bunlar insanın daha sonraki gelişme seyrini etkiliyor.